Bir ara at eti görmüştüm. Geyik eti oluyor. Bakın yani şu nedir, neyin nesidir? Arkadaşlar çok ilginç, çok pahalı olduğu söylenen trüf mantarını gördüm. Sevgili arkadaşlar, hemen yolumun üstünde inekler. <laughs> Ya vallahi çok şanslısınız. Harika çiçekler. Sevgili dostlar merhabalar. Umarım bulunduğunuz yerde keyiflisiniz ve her şey yolundadır. Ben de birazdan Fransa'ya geçeceğim. Evet, İsviçre'den hemen yan tarafa Fransa'ya geçeceğim. İşte böyle mahalleler gibi birbirlerine yakın burada sınırlar. Niçin mi gideceğim? Dolabımda hiçbir şey kalmamış. Dedim ki o zaman hemen yan tarafa geçeyim. Oradaki çeşitliliği de size göstereyim. Şimdi ben yola düşeyim. Bakalım neler yapacağız. Şimdi buradan arkadaşlar torbalarımı alacağım. Evet, hava gerçekten güzel. Biraz bulutlu ama açtı. Arabamı atlayıp gideceğim arkadaşlar. Torbalarım burada. Şimdi hemen ayakkabılarımı giyeyim ve çıkayım. Hadi bakalım. Evet, yola çıktık. Hoppa, klavis var. Her yer yemyeşil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik, şimdi iniyorum. Sevgili arkadaşlar, her ne kadar dışarıda açık havada maske kullanılmasa da mutlaka kapalı alanlara girdiğinizde özellikle alışveriş merkezlerinde, otobüslerde maske kullanıyoruz. Dolayısıyla ben de şimdi birazdan maskemi takacağım ve içeriye öyle geçeceğim. Hadi bize kolay gelsin.
Aa, mandalina gelmiş. İspanya'dan gelmiş arkadaşlar. Bu taraf tamamen ekmek, pasta, kruvasan, şokoladapen bölümü. Evet. Burada frambuaz var. Kilosu 2,29 ve kaktüsün meyvesi arkadaşlar bu. Tadı kavuna benziyor. O da 3,99'muş. İtalya'dan gelmiş arkadaş. Siyah üzüm, ben bundan biraz hemen alayım. Ne kadarmış? 3,99'muş arkadaşlar. Aa, muzlar güzel görünüyor. Hemen. Burada kruvasan var arkadaşlar. Burada şokolapin var. 2 euro. Ben bir şokolapin alayım.
Chocolat.
Bu bölüm tamamen kuru yemiş bölümü arkadaşlar. Her türlü kuru yemiş var. Kuru yemiş demişken yanına mercimek de koymuşlar. Şu nedir bilmiyorum. İlginçmiş bu. Goji diyor. Goji. O 25 euroymuş arkadaşlar. Kilosu 25 euroymuş. Bu kırmızı mercimeğin kilosu da 4,20'ymiş euro. Evet, burada hemen fıstık var. 38 euro arkadaşlar. Şam fıstığı 38 euro. Çam fıstığı da 64 euro. 64 euro 25. Oldukça pahalı. Bu üzümlü olanları seviyorum ben. Çayla beraber çok güzel oluyor. Hani şeker kullanmayanlar için. O da 15 euroymuş. Yani genel olarak kuru yemişler ciddi ciddi pahalı diyebilirim. Hemen şuradan kese kağıdını alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle altına tutuyorsunuz. Şöyle altına tutuyorsunuz ve istediğiniz kadar alıyorsunuz arkadaşlar. Ben de biraz alayım şimdi bunlardan. Evet, bu ekmekten alacağım. Pen Pav multi sereal, çok bol, yani çoklu sereyalli ekmek arkadaşlar. Severim ben bu ekmeği. Bundan bir tane alacağım. Harika. Burada pain aux noix var. Yani cevizli ekmek var arkadaşlar. Bayılırım cevizli ekmeğe. Hemen cevizli ekmekten de şöyle böyle.
Evet, harika. Sevgili dostlar, ekmeğimi aldım. Çok sevindim ki cevizli ekmek de bulabildim. Biraz meyve aldım. Şimdi sebze alacağım arkadaşlar. Daha sonra da Türkiye'den gelen ürünlerin olduğu yere doğru devam edeceğim. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Burada geçen videoda da size gösterdiğim Potimarron pièce diyor Fransa, 2,90 2,49 euro. Bunu sonbahar süsü olarak da kullanıyorlar. Tatlı da yapıyorlar, çorbasını yapıyorlar arkadaşlar. Bu kabakların çorbası çok güzel oluyor. Evet, karnabahar var. Geçenlerde de almıştım. Çok lezzetli olmuştu. Hatta yine alabilirim karnabahardan. Kırmızı neydi? Ah, adını unuttum. Sizler altına yazarsınız bunun adını yorumlara. Burada soğan alayım. Havuç. Evet. Şurada benim sevdiğim tarzı acı biber var. Fas'tan geliyormuş arkadaşlar. Marok'tan, Fas'tan geliyormuş acı biber. Evet, zencefil var. Bakın nereden geliyor zencefil? Brezilya'dan geliyor. 3,99 düşünün, ta diğer Atlantik'in öbür tarafından Brezilya'dan zencefil geliyor. Birazdan karşıya geçeceğiz. Domates, patlıcan, kabak ve biber için. Arkadaşlar hemen buradan şöyle elma aldım. Çok güzel. Harika bir elma. Aslında kızım için şuradan mango da alabilirim. Mangonun da fiyatı arkadaşlar 1,29 euroymuş ve İspanya'dan gelmiş. Nasıl seçilir bilmiyorum ama bir tane alacağım şöyle mango. Böyle. Küçük domatesler de var. Her zaman aldığım şu biberlerden alayım ben. Aa, mis gibi de kokuyor arkadaşlar, vallahi çok güzel. Tabii en yeniler en arkada. Ah, çok güzel sarı kabaklar var. Hemen yanında top kabaklar var. Ne kadarmış fiyatı? 2,79'muş arkadaşlar. Yine Fransa'ya ait. Ve bizim ülkemizde daha çok sıklıkla gördüğümüz kabak türü olan bir kabak burada, yeşil kabak. O da 1,49'muş arkadaşlar. Çok ilginç bir domates var burada arkadaşlar. Hem çok büyük hem de sarı renkli. Evet, 2,91.
Sevgili dostlar, erken bir saat olduğu için nispeten daha sakin. Dolayısıyla kasadan da daha rahat geçeceğime inanıyorum. Şimdi biraz kıvırcık alacağım kendime. Sonra dediğim gibi Türk ürünlerinin satıldığı zeytin, peynir, sucuk o tarafa doğru devam edeceğim. Domatesimi aldım, patlıcanımı aldım. Belki kabak da alırım. Ama oldukça sakin bir gündeyiz. Bu da benim işime yarıyor açıkçası. Hadi bakalım devam edelim. Kıvırcıklar var ama çok iyi görünmüyor açıkçası. Çok sarı görünüyor. Belki almayabilirim. Burada nane var. Ne kadarmış? Gerçi benim bahçemde nanem var. Oradan hallediyorum nane işini. Bakın 3.99'a var euro olarak. Avustralya'dan gelmiş. 2.29'a var arkadaşlar. 4.59 yine buradan Fransa'dan. Şunlar. Kırmızı soğanlar var ki çok da faydalıdır. Çeşit çeşit soğanlar. Beyaz soğan, bildiğimiz Türkiye usulü soğan. Hemen burada da çuvalla var arkadaşlar. Bakalım o ne kadarmış? Valla evet harika. 3.99'muş. Aslında alınabilir. Güzel de görünüyor. Ben bir tane alabilirim bundan. Bakın patates var. Pomme de terre diye geçiyor. 2,5 kilosu 2.79'muş arkadaşlar. 2.79 2,5 kilosu hemen burada. Olmazsa bundan da bir tane alayım. Peki hemen soğanın yanına koyalım. Sevgili dostlar, hemen burada çeşit çeşit bizim yemediğimiz ama Avrupalıların afiyetle yediği etler var. Tabii takdir edersiniz ki çok büyük bir oranda domuz var. Evet, domuz jambonu 21.90 diye devam ediyor. 33.95'i var yine. Bunların hepsi domuz arkadaşlar. Bir ara at eti görmüştüm. At eti ama bakalım yine görecek miyiz? Geyik eti oluyor. Onların sucukları. O kadar çok çeşitleri var ki arkadaşlar. Bakın yani şu nedir, neyin nesidir? Yani bu da çok ilginç. Çeşit çeşit yapmışlar arkadaşlar etleri. Sakatatlar, sucuklar, sosisler.
Böyle hamur işlerinin içinde hamuru böyle kaplamışlar, içinde kalmış. Evet. Bir nevi üstü kapalı hamurlanmış bir kavurma gibi düşünebilirsiniz. Çeşit bol. Evet. Bu tavukluymuş arkadaşlar. Çin usulü bir börek. Kerevet var burada. Bu da böflü bir, yani dana etinden bir köfteymiş. Bir nevi meze türü diyebiliriz arkadaşlar. Bu son bölümdekileri de. Burada da hazır sıcak yemek var. 3.26 diyor. Evet, hazır sıcak yemekler. Evet, şöyle dokunuyorum. Bayağı sıcak, evet. Burada da yine sıcak yemekler var. Evde yemek pişirme imkanı olmayanlar veya acelesi olanlar hemen burada pişmiş tavuk var. Ne kadarmış? 10.95'miş arkadaşlar. Pişmiş tavuk. Arkadaşlar hemen burada avokado görüyorum. Nereden gelmiş biliyor musunuz? Peru'dan. Yani Atlantik Okyanusu'nun geçiyorsunuz. Güney Amerika'ya gidiyorsunuz. Güney Amerika'nın da daha batısında Peru'ya gidiyorsunuz. O kadar uzak bir yerden gelmiş ki bu avokado arkadaşlar. Ve 2.49 muhteşem bir olay. Yani bu kadar uzaktan bunun gelmesi mevcut. Harika kabaklar. Rengarenk, renkleri çok güzel. Çok güzel kabak tatlısı olabilir bunlardan. Burada kuzu eti varmış. Evet. Ne kadarmış? Kilosu 9.90'mış kuzu eti arkadaşlar. Kuzu eti 9.90. Hemen şuradan portakal suyumuzu alalım. Evet. Tarihine tabii ki mutlaka bakacağız. Güzel. Bunu aldık. 2. Evet. Burada mandalina varmış. Bir tane de mandalina alalım.
Sevgili arkadaşlar, niyetim bir içli köfte yapmak hemen bu alışverişten sonra. Dolayısıyla içli köfte yapacağım malzemeleri de ayarlamaya çalışıyorum. Bir yandan toparlamaya çalışıyorum. Şimdi gidip birazdan eksiklerimi gidereceğim içli köfte için. Yani anlayacağınız bir içli köfte videosu da gelecek. Geldik Türk ürünlerinin bulunduğu yere. Şimdi onlardan size tek tek detay anlatacağım. Bakalım neler varmış ve kaç liraymış arkadaşlar. Evet, burada peynirler var. Çeşitli yağ oranlarına göre hani %60 var, %45, %55 diye gidiyor. Burada yoğurtlar var arkadaşlar. Sucuk çeşitleri. Şimdi arkadaşlar çok ilginç, çok pahalı olduğu söylenen trüf mantarını gördüm burada. Ama çok oldukça uygun bir fiyata. Trüf mantarı köpeklerin koklayarak ya da domuzların koklayarak toprak altından çıkardığı bir mantar çeşidi. Hemen tipi böyle. Yani İstanbul'da bir restoranda, yani Etiler, Ulus gibi bir yerde bir restoranda bir tabak makarnanın üzerine bu trüf mantarından rendelediğinizde yani 10 liralık bir tabak 150 liraya çıktığını duymuştum. Bu trüf mantarının rendelenmesi sonucu üzerine. Sevgili arkadaşlar, alışverişimi yaptım. Valla oldukça dolu şu anda. Arabamı nasıl yerleştireceğim bilmiyorum. Arabam derken tabii dışarıdaki arabam değil, buradaki arabam. Sabırla kasadan <laughs> geçirip torbama yerleştireceğim. Bakalım neler olacak. Excuse me. Sevgili arkadaşlar, alışverişimi bitirdim. Valla epey yorucu oldu ama her zaman her zaman gelinemediği için buraya biraz fazla alışveriş yaptım. Yani deterjan, yağdı, işte şuydu, buydu derken epeyce bir alışveriş yapmış oldum.
En az birkaç haftalık malzeme de aldım. Sadece sebze meyve değil. Vallahi bana helal olsun, yerleştirdim arkadaşlar. Şöyle arkaya kadar dolu. Evet, daha fazla hava kararmadan evimizin yolunu tutalım o zaman. Sevgili arkadaşlar, hemen yolumun üstünde inekler <laughs> güzelce yayılmışlar, otluyorlar. Hemen size şöyle göstereyim, arkamdalar. Vallahi keyif onların keyfi arkadaşlar. Bu alan tamamen onlara ayrılmış. Selamlar. Merhabalar. Siyahlı beyazlı yolumun üstünde bu çiftliğe ait inekler. Bu tarafta da mısır tarlası var. Uzun bir bölüm mısır tarlası arkadaşlar. Ya vallahi çok şanslısınız. Ne güzel açık alanda, mis gibi havada. Harika. Selam. Yani kokuyu size <laughs> anlatamam. Tam bir köy kokusu arkadaşlar. Hemen dağların altında bir sürü. Vallahi harika. Haydi bakalım, bay bay. Size afiyet olsun. Ben yine arabama doğru gideyim arkadaşlar. Geç kalmayayım çünkü beni beklerler evden. Haydi bakalım. Sevgili dostlar, yine hemen yolumun üstünde çok şirin bir Fransız köyündeyiz. Çok eski yapılar var burada. Taş yapılar. Hemen şurada çok eski bir ev var. Terk edilmiş gibi de duruyor açıkçası. Evet, oldukça eski bir ev. Müzik sesleri geliyor. Hayırdır inşallah. Oldukça eski bir ev.
Aa, çok güzel. Burada bir çeşme var arkadaşlar. Köyün çeşmesi. Harika. Çiçekler. Çok güzel. Ne kadar güzel yapmışlar. Bir düzen, bir sistem kurmuşlar. Hemen çeşme burada arkadaşlar. Aa, çok güzel. Çok eski elma ağaçları var. Vallahi üzerinde de elma var. Ama tabii aşılanmamış olduğu için küçük küçük kalmış bunlar. Arkadaşlar, hatta çürümüş. Kimse ilgilenmemiş de diyebilirim. Ama üzeri elma dolu. Böyle kendi kaderine terk edilmiş bir bahçe ama ayakta kalmaya çalışıyor. Bakın burada bir güzellik var. Yani insan alıp bahçesine götürüp dikebilir çünkü sahipsiz olduğu belli. Yine burada da çok güzel bir bitki var arkadaşlar. Yine yeşermiş. Şu kutuda ne var bilmiyorum. Böyle bir kutu söz konusu. İlginç ama yine ot bürümüş, sahipsiz bir alan. Yalnız acayip elma tutmuş şurada. Ağaç yıkılıyor elmadan. Ve altı da elma dolu. Bakar mısınız? Ve kuşlar yemiş hep. Şuraya bakın. Evet, ağaç elmadan yıkılıyor arkadaşlar. Güzel de bir elmaya benziyor aslında. Bakın altı elma dolu. Hiçbir Allah'ın kulu da gelip bu elmalardan almamış. Şuraya bir tane düşmüş. <clears throat> Vallahi mis gibi elma. Gerçekten de. Yazık kimse toplamamış bunları. Bakın arkadaşlar.
Acaba tadı nasıl? Neyse artık bu aklımda olsun. Yani gerçi ben de bugün elma aldım ama insan toplayıp bunları kurutabilir vallahi. Çok da güzel komposto da olur yani. Evet. Fırında kurutabilirim. Çünkü vallahi belli kimsenin umurunda değil bu ağaç. Bir de ben ilgileniyorum diye sahibi çıkıyormuş arkadaşlar. O da tabii çok enteresan olurdu. Evet, hadi ben geç kalmayayım yine. Devam edeyim yoluma. Hemen bu güzel çeşmenin yanından geçeyim. <laughs> Elmalarımı da aldım. Evet, böyle arkada tarla, bağ, bahçe devam ediyor. Arkadaşlar ileride de bir ağaç var. Onun da üstü elma dolu. Her ne kadar kameraya yansımasa da ben görüyorum. Peki, hadi yolcu yolunda gerek o zaman gidiyoruz. Sevgili arkadaşlar, yeni videolarım kısa sürede sizlerle birlikte olacak. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Yakında görüşmek üzere.